Merhaba arkadaşlar, deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın üçgenler denemelerini çözüyoruz. Deneme ikideyiz. Vaktimizi harcamadan başlayalım. Şöyle biraz daha yaklaşarak. Alfa ve beta açıları veriliyor. Bunlar x'e bağlı açılar. Ee, üç beta eksi alfa geniş açı olduğuna göre x'in tam sayı cinsinden alabileceği değerler. Şimdi bir teta açım olsun benim. Benim teta açım geniş açıysa doksan ile yüz seksen arasında. Bu geniş açıdır. Şöyle doksan ile yüz seksen arasında diyelim. Geniş açı dediği nedir? üç beta eksi alfa açısı. doksan küçüktür. üç beta nedir? Bunun üç katı. on beş x eksi on beş. Eksi alfa. Alfa bu olduğu için eksilisi. Küçüktür yüz seksen. Güzel. <clears throat> doksan küçüktür. Bundan bunu çıkar on iki x. Eksi on beş on beş daha otuz önünde eksi var. <clears throat> Özür dilerim. yüz seksen. Her tarafa otuz eklersen yüz yirmi küçüktür. on iki x küçüktür iki yüz on. Her tarafı on ikiye bölersen buru on küçüktür on ikiye böl x. iki yüz onu on ikiye bölelim. Şimdi mesela üçe böl yetmiş, üçe böl dört. iki ne sadeleştir? otuz beşin yarısı, bu da on yedi buçuk yapar. on yedi buçuk. X on yedi, on ile on yedi buçuk arasında. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve kıl payı da on yedi. Yani yedi tane değer olduğunu görüyoruz. Bir Adana. Güzel. Şöyle yapalım. Uzaklaşalım biraz. Hatta biraz da uzaklaşmamız gayet iyi olacak. Renkleri dışında özdeş olan A B C ve D E F üçgenleri çakıştırılıyor. Verilenlere göre alfa. Şimdi eş üçgenlerde eş açı karşısında eş kenar bulunur. Ya da tam ters mantıkla eş kenar karşısında eş açı. Şu üçgende çift çizgi neye bakıyorsa bu üçgende eş üçgenler olduğuna göre çift çizgi aynı açıya bakar. Tamam mı? Şöyle yapalım. Yani şu açıya ben A dersem şu açının da A olduğunu gösterebilirim. Şimdi A e, tamam güzel, A B güzel. Başka ne gibi yorum yapabilirim? Ben şuraya B dersem bu üçgenin açıları yüz on A ve B ise bu üçgenin açıları da yüz on A ve B olacak. A var. yüz on bura olamayacağına göre buraya yüz on olacak. Demek ki B dediğim bu açı otuzmuş. A dediğim açı da kırk olacak. kırk olacak. Onu yakalayabiliriz rahatlıkla. Burada kırk. Şöyle yapalım. Eş üçgenlikte yer alıyor. İki üçgende de şu uzunluğa dikkat edersen soru senin için daha kolay olur. yüz onun karşılarını gören, bak burada yüz on buraya bakıyor. Burada yüz on buraya bakıyor. O zaman bu ikisinde de eşitlik var. İkizkenarlık çıktı. kırk ise tepe açısı ikizkenar ya. Buraya yetmiş. Buranın tamamı da yetmiş olacak. Buraya ne kalacak? kırk. Sorduğu açı A B E açısı. A B E açısı. Bunların toplamı otuz artı yetmişten yüz bulunur. iki Edirne.
Düz bir masanın üzerine şekildeki gibi küp biçiminde özdeş üç kutu A köşesi masanın kenarında olacak şekilde üst üste konulup uzunlukları sırasıyla yedi birim ve on üç birim olan kırmızı ve yeşil renkli birer çubuk e, çubuklar birer uçları B noktasında çakışı, çakışık olacak biçimde yerleştiriliyor. Buna göre diyor ki çubukların kesim noktası olan B'nin A yolun uzaklığı şu sarıyla taradığım bölge olacak. Şimdi çubuklar on üç ve yedi. E kısa olan bu yedi. Bura on üç. Şimdi küp eşittir. Buralara A, A, A diyeceğim. Şu uzunluğa da B diyeceğim. E burada artık sen de bu dakikadan sonra fark ettin. Geç de olabilir senin için ama fark etmen lazım artık. Burada senin için yapılacak tek şey bir Pisagor yapmak. Yapalım beraber. Küçük üçgende A kare artı B kare eşittir yedinin karesi kırk dokuz. Büyük üçgende ki rengini değiştireyim. üç A'nın karesi dokuz A kare artı B'nin karesi eşittir on üçün karesi yüz altmış dokuz. Taraf tarafa çıkardım. Bu bunu götürecek. sekiz A kare kaldı. dokuz A kareden bir A kare çıktı. yüz altmış dokuzdan kırk dokuz çıktı mı? yüz yirmi iki tarafı sekize böl. A kare eşittir on beş. A eşittir kök on beş. Şimdi şurada da dikkat etmen lazım. A kare on beşti. on beş. on beşte neyi toplasan kırk dokuz olur? otuz dördü. B kare otuz dört ise ben istedim uzunluk burasıydı. B'ydi zaten. Bu da kök otuz dört olarak rahatlıkla bulunuyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? üç Edirne. Şöyle yapalım. Biraz daha yaklaşabiliriz. Hatta o kadar yaklaşmaya gerek yok. Çünkü her şeyini görebilmek lazım. Bir kenar uzunluğu on iki birim olan A B C D karesi şeklindeki kağıt. Birinci durumda B C kenarı K L boyunca x birim. İkinci durumda ise D C kenarı M N boyunca y birim öteleniyor, şekiller oluşuyor. Ona göre x artı y. Şimdi sen öteleme yapmışsın bak. Katladın. Burayı x vermişsin. K C x. Katlandığında x gelir. Bura on iki idi zaten. Bir kenarı on iki. O zaman şöyle düşün. dokuz, on iki, on beş üçgeni. Bura dokuz. E bir kenarı on iki idi. Bura dokuz ise şurası üçtür. Yani iki x eşittir üç ise x eşittir üç bölü iki. Bu bir kenarı olan on iki olan bir kare, aşağıda da aynısı geçerli. X'i üç bölü iki buldun mu? Getirir yerine yazarım. üç bölü iki artı. Geliyorum artık. Hatta biraz daha yaklaşarak geleyim. Şimdi katlamışsın. Tamam güzel. Bura y birim mi? Evet. Bura y mi? Katlandı, y gelecek. Tamam. Karenin bir kenarı on iki idi. Burada on iki. beş, on iki, on üç üçgeninden beş. E, bir kenarı on iki idi. O zaman buranın yedi olması lazım. iki y yedi ise bir y yedi bölü iki. üç bölü iki, yedi bölü iki daha topladım mı on bölü ikiden beş aranılan değer olur. Kaçıncı sorumuz? dört Bursa. beş.
Nisa geometrik çizim yapıyor dediği anda çizimleri direkt yap dedik. Taktiği de verelim. A B A C'ye olan bir dik üçgen ver diyor. Diklik sembolü. İki defa yazılan dik açıdır. A iki defa yazılmış. O zaman şöyle düşünürüm. A burası. A'dır. Bunu da dik açıyla gösteririm. A, B, C. Zor bir soru değil. Tamam. A B on sekiz. A C yirmi dört. E görüyorsun bak. Bak üçün altı katı, pardon. Tam tersi söyleyelim anlaşılır olsun. altının üç katı, altının dört katı, üç, dört, beşin altı katından altı kere beşten burada altının beş katından otuz oluyor gayet tabii. Kenar ortaylarını çizin diyor. Şimdi şu karşı kenarı ortaladı. Bu karşı kenarı ortaladı. Bu karşı kenar üçüncüyü zaten aynı yerden geçecek. Ağırlık merkezi olacak. Kesişim noktasına G deyin diyor. Peki güzel. Soru ne? A G uzunluğu. Yani şurayı soruyor. Arkadaşlar kenar ortay mı? Evet. E zaten doksan olduğu için burada muhteşem üçlü çıktı. E, otuz ikiye böler on beş on beş. Buranın da on beş olduğu görülüyor. E, kenar ortayın özelliği e, kuraldır. Kenara ne giderse köşe, kenara ne giderse köşeye iki katı gider. Kenara x'e köşeye iki x. E, muhteşem üçlüden burası zaten on beşti. üç x eşittir on beş ise x beş. Benden aradığı A G uzunluğu iki x. Bu da zaten on olarak bulunuyor. beş Bursa. Güzel. altı. Her biri üçgen biçimindeki mavi renkli kağıt ve pembe renkli iki kağıt birer kenarları çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Şekilde yeşil renk ile gösterilen açıların ölçüleri birbirine eşit olduğuna göre x nedir? Şimdi bir defa ben buralara ne diyeyim? Şu üçgene ilk başlayayım. Buraya bak beş artı ikiden yedi, üç, dört daha yedi. Buraya ikizkenar bir üçgen, öyle değil mi? Evet. Yani ben şuralara ben alfa diyeyim. A diyeyim, fark etmez ne dersen de. Alfa. Burada alfa olacak. Şimdi şöyle düşün. Bu açı bir açı buna eşitmiş. Aynı işaretine gösterelim anlaşılır olsun. Yeşillerin eşit olduğu gösteriliyor. Bunu yüz seksene tamamlayan açıya ben beta dersem burası da beta olacak. Bak. iki iç bir dıştan bura ne olacak? Beta eksi alfa. Bu da da beta eksi alfa. E bu üçgenle bu üçgene dikkat et, açıları aynı olacak. Ne oldu? Beta beta eksi alfa yüz seksen eksi alfa. Beta beta eksi alfa yüz seksen eksi alfa. Burada ben benzerliği devreye sokmak zorundayım. O zaman soldaki üçgende beta'nın karşısı iki. Sağdaki üçgende beta'nın karşısı dört. Soldaki üçgende beta eksi alfanın karşısı üç. Sağdaki üçgende beta eksi alfanın karşısı x'tir. İçler dışlardan iki x eşittir on iki. X dediğin değer altı olarak bulunuyor. altı Ceyhan. yedi. A B C şöyle biraz uzaklaşabiliriz herhalde. A B C eşkenar üçgen biçimindeki pembe renkli kartonun üzerine eşkenar üçgen biçiminde mor renkli üç eş karton şekildeki gibi birer köşeleri ve ikişer kenarları çakışacak biçimde yerleştiriliyor. Son durumda mor renkli bölgenin alanları toplamı pembe renkli bölgenin alanına eşit oluyor. Mor renkli eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu iki ise pembe renkli eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu. Pembe bir tane koyuyor, sonra üç tane de üstüne mor koyuyor. Şimdi şöyle yapalım.
Adım adım gidelim. Mor renkli eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu iki. Bir tanesinin alanını bulalım. Eşkenar üçgenin alanı nedir? A kare kök üç bölü dörtten ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört. Bu bunu götürecek. Bir tanesinin alanı kök üç. Kök üç. Mor renkli bölgelerin alanları toplamı pembe bölgeye eşit. Mor renkli bölgelerin alanlarını topladım mı? üç tane kök üçten üç kök üç. Burada üç kök üç. O zaman pembe renklinin bir kenarına x dersem alan nedir? X kare kök üç bölü dört. Alan ne verir? E bütün alan. dört, beş, altı kök üç. Bunlar gider. İçler dışlardan x kare eşittir dört kere altıdan yirmi dört. X dediğim değer de buradan iki kök altı olarak bulunuyor. yedi Adana. sekiz. Aşağıda ön yüzü sarı, arka yüzü mor renkli A B C'de dikdörtgen biçimde kağıt verilmiş. Tamam. Bir katlama yapılıyor. Verilenlere göre x. Sen katlamayı yapıyor musun? Şöyle yapalım. Yaklaşalım. Katlamanın e, temel prensipleri vardır. Onları bildikten sonra katlama sorularının yüzde doksanını yaparsın. Mesela şurayı şöyle devam ettirelim. Şöyle şurada bir devam etsin bakalım. Sen katlama yaptığında bir açıortay oluşur demiştik. K, K L boyunca katlıyor mu? Şu açı şu açıya eşittir. Bir de renk değişikliğine gidelim. Şu açı, dikkat et, bu doğru boyunca katlıyor ya. Şu açı şu açıya eşittir. Bunu böyle bir belirtelim. Başka ne yapabilirim? Katlandığı zaman şu açı nereye gelir? Buraya gelir, öyle değil mi? Evet. Şimdi doksan, yani buraya yüz yirmi sekiz ise şu bütünleri nedir? yüz seksene tamamlayan elli iki. doksan, elli iki daha ne yapar arkadaşlar? Ee, yüz kırk iki, yüz seksene tamamlaması için buranın ne olması lazım? otuz sekiz. Şimdi şu açıya dikkat et. Bura nedir? yüz seksen eksi x değil midir? E ben şöyle düşünmüştüm. Ne demiştim? K L boyunca katlandığı için burası, onu farklı bir renkle göstereyim. Şurası şuraya eşit olacak açı olarak değil mi? E güzel. otuz sekiz ile yüz seksen eksi x'in toplamı yüz elli, yüz pardon iki yüz on sekiz eksi x'in x'e eşit olduğunu bölüyorsun. Neden? Şöyle düşün. Şöyle bir katlama yaptığında bu açı bu açı eşit olur. Bu mantıkla. iki yüz on sekiz eşittir iki x. X dediğin açı da buradan yüz dokuz derece olarak bulunuyor arkadaşlar. Kaçıncı sorumuz olarak geldik bunu? sekiz Edirne. dokuz. A B C dik üçgeni biçimindeki kağıtta verilen özelliklere göre x. Klasik bir sorudur arkadaşlar. Öğrencinin çoğu zaman şu aklına gelir. doksanın hipotenüsün ikiye bölündüğünü görüyor. Bunu çekersin buraya. Muhteşem üçlüden bunu bulursun. Peki bunun sana ne gibi bir faydası var? Pisagor yapabilirsin. Pisagor yaptım, burayı buldum. İkiye böldüm, bir tane parçasını buraya yazdın ama burada ne elde edeceksin? Ek çizgi, ek çizimler her zaman hayat kurtarır. Sen buradan şöyle rastgele bir şey değil. Şu A B'ye paralel çiz. Paralel doğrularda karşıda eşit kesilir. Yani bire bir kesecek ki paralel olduğu buraya anlaşılsın. E on sekiz tamamı dokuza dokuz keser. Buranın dokuz olması için buraya altı kaldı. Tamam, dokuz parçanın yan olması için buraya dokuz kaldı. E biz şöyle bir şey biliyoruz. Böyle bir şey düşünebilirsin.
Paralel kestim mi? Şuradaki açı neyse bu da açıdır. Yöndeş açılardan bura doksan ise buranın da doksan olduğu görülüyor. Ve kenarlar ortadan bölündüğüne göre bura orta taban tabanın yarısıdır. Bura A ise bura iki A. E taban on iki ise burası da altı olacak. Aha, ikizkenar çıktı. altı altı. O zaman buralarında kırk beş olduğu görülüyor. kırk beşlerin karşısı altı ise doksanın karşısı kök iki katıdır. Yani altı kök iki olarak bulunur. dokuz Bursa. on. Şekil birde kenar uzunlukları yazılı renkleri dışında özdeş iki tane üçgen var. Üst üste konuluyor. Buna göre diyor ki sarı ve kırmızı renkli bölgelerin alanları toplamının turuncu renkli bölgenin alanına oranı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Az aşağı alalım. Siyah iş yapar burada. İkisi de eş, eş üçgen. Taban açıları on iki on iki eşit ya. Bunlara A A diyelim ezbersiz. Tepe açısına B diyelim. Bu da o zaman ne olacak? A A tepe açısı B. Şimdi bunun tepe açısı ne? B. Bunun tepe açısı buradan şöyle bir düşünün ama. Ne olacak? B. Taban açıları bunun A A. Bu üçgenin taban açıları A, buradaki A zaten diğeri de. Şöyle güzel yazacağım. A A. Şimdi bunun yana kenarları on ikiye on iki idi değil mi? Taban açısı sekiz. E bunun yan kenarı sekizdi. on iki idi. sekizi buradaysa şöyle kapatalım onu da. Buraya ne kalacak arkadaşlar? Buraya dört kaldı. Aynı mantıkla bunun taban açısı bak şunun taban açısı şurası yani sekizdi değil mi? O zaman buraya ne kaldı? dört kaldı. Beta neye bakıyorsa burada da beta aynısına bakacak. Yani şunun şuna eşit olduğunu biz biliyoruz. Peki bu sana bir şey hatırlattı mı? Gördün mü? Görmen lazım. Şurayı şöyle uzattığını düşün. Sana bir şey hatırlattı mı? Bak katlama olduğunu göstermiyor mu sana? Bak bu buraya eşit. Bu buraya götürülmüş. O zaman bu arada açıortay gibi düşün. A bölü iki, A bölü iki gibi düşün. O zaman sen şu doğruya göre katlama yapmış olacaksın. Öyle değil mi? Evet. Şurası sekizdi zaten. Tamamının on iki olması için. Güzel. Buraya bir alanına A dersem dörde A alan geliyorsa sekize iki A gelir. Katlama yapmıştı. A'ya iki A diye buraya katlandı. Bana sordu sarı ve kırmızı alanların turuncunun alanına oranı. Sarının alanı A, kırmızının alanı A, turuncunun alanı dört A. iki A bölü dört A sadeleştir iki bölü dört. Bu da bir bölü iki nihai sonucuna beni götürür arkadaşlar. Allah nereye gittik? on Bursa. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.